Ne bakıyorsun? İki tane mal gördüğüm fiyatlarına bakıyorum.
Hoca geliyor.
Günaydın ülkeler. Günaydın hocam. Almanya sen neden bu kadar sinirlisin?
Bana bulaşmayın.
Hocam kesin plan yapıyor.
Bana bulaşmayın diyorum.
En fazla ne yapabilirsin ki?
Yakında öğreneceksiniz. Hepiniz 4. Dünya Savaşı'na hazır olup da gelin.
Bak sen bir de tehdit ediyor.
Hepinizi işgal edeceğim. Ya benim tarafta olun ya da sonunuzu bulursunuz.
Tamam o zaman benim taraftaki imleler var. Tamam o zaman. Hadi çıkın. Beyler var mısınız, tekrar deneyelim. Ben sonuna kadar varım. Japonya peki sen? Ben de varım da pek emin değilim. İstiyorsan buradan gidebilirsin. Yok yok ben de varım. İyi o zaman. Lider ben olacağım. Siz de yardımcılarım olacaksınız. Tamam. Olamaz, 4. Dünya Savaşı'nı başlatacaklar. Hemen bunu Rusya'ya söylemem lazım. Hadi dönüşüm yapalım. Tamam.
Şimdi saldırı vakti. Dağılalım. Tamam.
Okuldan sonra. Ne kadar güzel bir gün. O Nazilerin yok olması içimin yağlarını eritti. Bir daha gelemez artık. Ne oldu lan? Niye korktunuz? Çabuk arkana bak Polonya. Ya ne olacak sanki arkamda? Nazi Almanyası var. Gerçekten var Polonya. Nerede lan, arkamda mı bakacağım? Abi sen mi geldin, ben de senin ne kadar namuslu bir ülke olduğunu anlatıyordum arkadaşlara.
Şimdi işiniz bitti.
Kaç. Oh be, ne kadar güzel bir gün. Bugün Filistin'e nasıl zulümler etsem acaba?
Ne zulümler edeceğini ben sana göstereceğim.
Hadi ya, gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim abi. Hem sen kimsin?
Arkana bakarsan anlarsın.
Tamam bakıyorum abi. Lan.
Beni iyi hatırladın mı?
Nazi Almanyası nasıl olur, sen ölmüştün.
Biz yaparız. Ecelin geri döndüğüne göre. İşin bitti.
Lütfen abi bana acı. Birinci kez Türkiye beni öldürdü ve tekrardan hayata döndüm, bari sen yapma.
Ha ha ha.
Yunanistan yeter artık. Yoksa Türkiye'yi çağırırım.
Kalk lan o zaman.
İşte böyle oldu. Yine 2. Dünya Savaşı'ndaki aynı müttefikliğimizi tekrardan kullanacağız. Ben Sovyetler Birliği olurum o zaman Amerika. Tamam o zaman ben Nazi Almanya'sını arayacağım. Çabuk gelin, işinizi bitireceğiz. Parka gelin.
Tamam lan.
Yüzüme kapattı şerefsiz. Rusya şimdi Sovyetler Birliği'ne dönüş. Tamam.
Dönüştüm.
Tamam. Hazırlıklara başlayın. Tamam Amerika.
Beyler neler yaptınız? Ben Avusturya, Çekya, Slovakya, Polonya, İsrail, Danimarka, Norveç, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'u aldım. Ben de Arnavutluk, Yunanistan, Libya, Somali, Etiyopya, Eritre ve Cibuti'yi aldım. Ben de Kuzey Kore, Güney Kore, Tayvan ve Filipinleri aldım. İyi şimdi, sıradaki hedef Amerika ve diğerleri. Tamam.
Beyler Amerika aradı. Bize katılın dedi. Katılalım mı? Bence katılalım kardeşim. Tamam, önce bir dönüşelim. Tamam.
Hadi gidelim. Tamam.
Osmanlı, Safevi ve Babürlüler. Giderken Turan Birliği de gelir.
İşiniz bitti lan. Amerika ne yapalım?
Saldırın. Siz nükleer bombayı çok severmişsiniz. Nükleer bombayı ateşleyin.
Aa, her yerim ağrıyor. Ühü ühü. İşte böyle pişman olursunuz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, görüşürüz.